बहिया पकड़ ले जाएगा रे हरियाला बन्ना। बहिया पकड़ के ले जाएगा रे हरियाला बन्ना। हरियाला बन्ना मतवाला बन्ना। हरियाला बन्ना मतवाला।
Baksana Kuhu'nun annesi. Hadi artık zerdeçal töreni başlasın. Hadi çağır onları. Zerdeçal kutlamasına geç kalıyoruz.
Hemen çağırıyorum. Birazdan çayımız da gelecek. Tutun. Kuhu! Kuhu! Bablu?
Heh.
Kuhu'yu gördün mü?
Kuhu, Hansini ablam onu odasına götürdü. Neydi o makyaj yapacaklarmış.
Ne?
Ne oldu? Neden? Kuhu...
Hansini!
<laughs> Ben size demiştim. Ruj, far, fondöten. Hiç işe yaramaz. <laughs> Yüzüm çirkin. Yine de ablam çok uğraştı. Çok iyi oldu. Masraftan da kurtulduk değil mi?
Berbat etmiş. Kuhu'nun yüzünü berbat etmiş. Tanrım yardım et.
Bugün pek şıksın abi. Müstakbel eşin seni görünce hayran kalacak.
İşte bu. Prens Rajeev kara suratlı Kuhu'yu görünce şok geçirdi.
Bu nedir böyle? Zerdeçal banyosu mu?
Ne yapıyorsun anne?
Şşş! Bu zerdeçal töreni. Eğer ona zerdeçal sürmezsek tören hiç olur mu?
Sen gerçekten çok akıllısın anne.
Sen de kendini çok güzel sanıyorsun değil mi? Ama çirkinsin. İçin çirkin. Artık törene başlayalım mı?
Annem yüzüme sürmüştü. Sen de ellerime sür.
tose naina milaaki ke,
Evet, evet sürmen lazım. Gelenek böyle.
Tabii canım, sürelim.
Evet.
Elbette süreceğiz. Abi hadi zerdeçal törenine başlayalım.
रह गई सुध बुध गवाई के, रह गई सुध बुध गवाई के। छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke। छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke। पालिया सबको है पाई के, छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke।
Şimdi sıra bende. Bana da biraz zerdeçal sürer misin lütfen?
Gerek yok. Sana kardeşim sürecek.
Amca, gelinleri başlık parasıyla alıyoruz. Bunlara ne gerek var? Bu geleneklerden sıkıldım. Nikahı kıyalım ve gidelim buradan.
Hansi'nin yüzünü gördün mü enişte?
Ah. <laughs> Ay bile yarışamaz onunla. Yüzü o kadar güzel ki.
Tamam, çekilebilirsin. Bütün zerdeçalı sürmeyeceksin herhalde. Bak arkadaşlarım da burada. Zerdeçal sürmeyecek misiniz?
Fırsatın varken prensine iyi bak. Sonra ancak çiçek takarken görürsün. <laughs>
Doğru ya. Rajeev'le Kuhu çiçekler takılırken yüz yüze duracaklar. Bu onların evliliğini bozmak için son şansım olacak.
Pederin karşısında iki gelin olacak. Ama sadece biri görünecek. Güzel Prenses Hansini. Çok güzel görünüyorsun.
Bugün sadece bir evlilik olacak.
Güzel prenses. Güzel prensesim. Bak şuna. Yıllar boyunca para biriktirerek bunu senin için aldım. Biricik kızım Hansini için. Hiçbir şeyin eksik kalmasına izin vermem. Tak hadi. Lütfen.
Anne, bu senin kolyen değil mi?
Ne demek istiyorsun? Bu kolyeyi evlenirken bana annem vermişti. Büyük annem de anneme vermişti. Ve şimdi ben de sana veriyorum. Yani bu bir gelenek. Bizim geleneğimiz.
Sadece bir kolyen vardı. Onu da bana veriyorsun. Sen ne takacaksın? Kolyen olmayacak mı senin?
Gerek yok canım. Seni gelin olarak gördüğüm için fazlasıyla mutluyum zaten. Hadi bakalım. Sakın nazar değmesin sana.
Ne oldu?
Uzatmayalım Barun, gidelim buradan.
Bak, her şey yolunda.
Bu evliliği bitirmeliyiz Barun.
Sen nasıl bir kızsın? Hansini yüzünü maskaraya çevirdi. Ama sen yine de ona hiçbir şey söylemedin. Merak ediyorum. Sen hiçbir şeyden etkilenmez misin?
Anne, kardeşler birbirleriyle dalga geçebilir. Hem
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.